Merhaba değerli Parametre izleyicileri. Bugün gündemimiz Kıbrıs'ta yaşanan ekonomik gelişmeler. Çok değerli bir konuğum var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti CTP Milletvekili Salahi Şahiner bizlerle, kendisine hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz, iyi yayınlar diliyorum.
Hoş bulduk Nigar Hanım. Çok teşekkürler efendim. Çok sağ olun. Nazik davetiniz için.
İyisiniz umarım. Çok sağ olun.
Evet, yoğun gündem.
Şimdi evet Salahi Bey, adada bazı ekonomik açıdan hareketli gündem yaşandı geçtiğimiz günlerde. Maliye Bakanı istifası gündeme geldi. Bununla ilgili gelişmeleri sizden alacağız. Aynı zamanda asgari ücrette bir artış, 8600 TL'lik bir rakamla asgari ücretin güncellenmesi gerçekleşti. En son gelişmeleri, özellikle Maliye Bakanı'nın istifa nedeni, bunu takiben başka bakanlardan da benzer girişimler bekleniyor mu?
Evet.
Bu gibi sorularımıza cevabı sizden alacağız.
Tabii ki efendim. Çok teşekkürler söz fırsatı verdiğiniz için. Tabii maalesef pandemi sürecine girerken özellikle bizim adamımızın bu pandemiden minimum zararla atlatması için önemli olan istikrarlı siyasi yapılardı. Fakat maalesef çok şanssızız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak. İstikrarlı yapı, istikrarlı siyasi yapı, istikrarlı bir hükümet dönemi maalesef yakalayamadık. Nitekim de son meyvesini düşürdü ve Maliye Bakanı istifa etmek zorunda kaldı. Tabii ki öncesine bakmak gerekiyordu. Sayın Sunat Atun'un Maliye Bakanı'nın atanırken yaşanan gelişmeler, görevden alınma talebiyle bir hükümetin düşmesine, Ulusal Birlik Partisi'nin parti başkanının bugün itibariyle ülkede başbakanlık yapmamasına, yapamamasına vesile olan isimlerin başına geliyordu. Fakat tabii ki Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'nun bu ülkeye enerji arz etmekle, elektrik arz etmekle görevli olan tek yegane kuruluşumuz olan Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'nun bu yüzyılda akaryakıt bulamadığı gerekçesiyle bütün ülkeyi bu sıcakların içerisinde karanlığa gömmesi bu yaraların üzerine, hükümetteki yaraların üzerine, kavgaların üzerine deyim yerindeyse tuz biber olmuştu. Ve Sayın bu dönem içerisinde de Maliye Bakanı'nın yurt dışında bir ziyarette olması, kendisine ulaşamaması gerekçesiyle araları açılmıştı. Nitekim bu iletişimsizlikten dolayı da sevgili Sunat Atun Maliye Bakanımız görevinden istifa etmek durumunda kalmıştır. Fakat gerçekten bizim bu dönem içerisinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bunlarla uğraşmamız gerekiyor. Gerçekten çok büyük yaralar aldık ekonomi olarak. Hayat pahalılığı inanılmaz yüksek seyrediyor. Türkiye Cumhuriyeti'nden bile çok yüksek oranlarda seyrediyor ve yıllık enflasyon yıl sonunda 2022 yılının sonunda ilk 6 aylık %56 olmasına rağmen benim kişisel kanaatim %130'un üzerinde gerçekleşecektir. Bakın bir yıllık enflasyon %130. Hatırlıyorsanız Nigar Hanım, 90'lı yıllarda enflasyon nasıl gidiyordu? Mevduat faizlerinin %100, %120 olduğu, borç faizlerinin yıllık 200'e kadar dayandığı dönemlerdi. Neredeyse bundan farksız bir döneme işaret ediyor. Tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nin de kendi sermayesinin elindeki nakdi ülke içerisinde tutabilmesi için uygulamış olduğu düşük faiz politikası da meyvelerin vermeden bu dönem içerisinde belli ki Türk lirasında ekstra bir değer kaybına da vesile olabilir. Tabii ki Türkiye Cumhuriyeti güçlü bir ülkedir, bunların altından kalkacaktır. Fakat bu kısa ve orta vadede Türk lirasında değer kaybetmesiyle biz de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak Türk lirası kullanıyoruz. Fakat maalesef Türk lirasına müdahale etme şansımız yok. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti bu TL'nin değer kaybından dolayı kendi ülkesindeki sektörleri korumak adına çok güzel önlemler almıştır. Fakat biz de bunları hayata geçiremedik. Türk lirasının Türk lirasının değer kaybetmesinden belki de Türkiye'den çok daha fazla zarar gören bir ekonomik modelimiz var burada. Bunları da hepsini bir araya koyduğumuz zaman maalesef önümüzdeki dönem içerisinde tünelin ucunda bu siyasi istikrarsız yapıyla birlikte pek fazla ışık görünmüyor. Bununla birlikte tabii ki asgari ücret tartışmaları olmuştu. Kamu çalışanlarına %50'ye yakın bir artış olmuşken maalesef asgari ücrete bu artış yansıtılamadı. Tabii ki bu bir dengedir. Bunu benden iyi biliyorsunuz. Nedir? Yani asgari ücrete bir artış yaparsınız. Her hükümet asgari ücrete hatırı sayılır bir rakam yapmak ister. Fakat burada niyetin de bu olması gerekiyor gerçekten. Çünkü artış yaparken bunun işsizliği artıracak bir noktaya da gitmemesi gerekiyor, değil mi?
Tabii.
Yani asgari ücreti artırdığınız zaman da işletmelerin, esnafın bunu karşılayabilecek bir noktada olması gerekiyor. Burada yapılması gereken neydi? Bizim çözüm önerimiz neydi? Yani asgari ücret artırıldığı zaman 8.600 Türk lirası olduğu zaman bunu ödeyebilecek işletmeler var mı? Sektörler var mı? Evet var. Yarısından fazlası bunu hakkıyla ödeyebilir. Fakat ödeyemeyecek olan işletmeler için ne yapacağız? Bunun masaya yatırılması gerekiyordu. Burada tabii ki benim kişisel önerim neydi? Ödeyemeyecek olan işletmelere, işletmeye değil ama işletmede çalışan asgari ücretliye devlet tarafından bir katkı yapılmasıydı ki bu yılki bütçe içerisinde çok büyük bir rakama tekabül etmiyordu. Bu yapılabilirdi. Böylece asgari ücretli de korunabiliyordu. Şimdi Türkiye'ye nazaran çok yüksek gözükebilir bu asgari ücret. Fakat aslında bizim ülkemizde fiyatlara bakacak olursak, fiyat marjlarına bakacak olursak maalesef pek de yüksek bir maaş değil. Bizim için neredeyse açlık sınırının altında bir rakama tekabül ediyor. Gıda enflasyonu çok yükseklerde seyrediyor ve bu böyle olacak gibi de duruyor. Geçen hafta Türkiye Cumhuriyeti'nin girişimiyle Birleşmiş Milletler, Türkiye Cumhuriyeti ve Rusya-Ukrayna arasında bir tahıl koridoru anlaşması imzalanmak zorunda kalındı. Gerçekten çok büyük bir ihtiyaçtı ve emeği geçen herkese bütün dünya teşekkür ediyor bugün. Neden? Çünkü Ukrayna'nın ambarlarındaki tahılın o kadar bir ihtiyaç var ki bugün dünyada. O kadar yükseldi ki bugün tahıl fiyatları her şeyi etkiliyor. Her şeydeki fiyat artışlarını tetikliyor. Dolayısıyla bu koridorun açıp oradaki tahılların dünyayla buluşması gerekiyordu. Bu önümüzdeki dönemde belli ki gıda enflasyonu artarak devam edecektir. Çünkü girdi maliyetleri çok yükselmiştir. Enerji maliyetlerini yükseltirseniz, gübre fiyatlarını, ilaç fiyatlarını yükseltirseniz, tedarik zinciri kırılmışsa gıdada enflasyon kaçınılmaz. Dolayısıyla bunu üretime döndürecek ülkede ekonomik sektörler arasında üretim sektörlerinin öncelikli olarak imtiyazlı olarak ele alınıp korunup üretime devam ettirilmek gerekiyor. Aksi takdirde gıda enflasyonu artarak devam edecek gibi duruyor.
Yani söylediklerinizden şu notu çıkardım. 8600 TL'lik bir asgari ücret artımı ada halkını çok fazla ekonomik açıdan ferahlatmadı.
Kesinlikle hayır.
Bunun yanı sıra yeni reformlar uygulanması bekleniyor mu bu açıdan?
Evet, şu anda yapılması gereken Nigar Hanım, yani maliyenin bugün itibariyle elindeki kaynakla yapabileceği bu muydu değil miydi? Bu bizim kendi iç siyasetimizdir. Onu biz kendi ülkemizde değerlendireceğiz. Muhalefet olarak bence kaynak vardı ve bu kaynak da ödeyemeyecek olan işletmelerde çalışan asgari ücretliye ekstra bir kaynak olarak aktarılabilirdi. Fakat maliyenin bu durumda olması kabul edilemez. Yani maliyenin gelir artırıcı önlemleri sizin dediğiniz gibi reformları hayata geçirebilecek önlemler alması şarttır. Fakat bunu da yapabilmek için ne gerekiyor? İstikrarlı siyasi yapılara ihtiyaç vardır. O da bugün itibariyle ülkemizde maalesef yok. Seçimden sonraya kalacak gibi duruyor. Fakat her geçen gün ekonomik olarak yara alıyoruz. Atılan, yapılan yanlış adımlar, bu siyasi istikrarsız yapı bizim yaralarımızın üzerine tuz biber ekiyor. Gerçekten sıkıntılı bir dönem bizi bekliyor gibi duruyor. Fakat aşacağız tabii ki, aşacağız. Ümitsizliğe de kapılmayacağız. Ama dediğiniz gibi mutlaka ve mutlaka siyasi istikrarı yakalar yakalamaz ekonomik tedbirler bağlamında gelir artırıcı önlemler için reform mahiyetinde yasalar, önlemler alınmak zorunda kalacak ülkemizde.
Peki, teşekkür ediyorum. Bir de bu adada elektrik kesintileri sorunu uzun zamandır var olan bir sorun.
Evet.
Bununla ilgili en son durum nedir? Yani Diğer Rum kesiminden bir destekleme, bu sorun aşılacak veya Türkiye'de nasıl en son durum nedir?
Evet, elektrik kesintilerine gittik Temmuz başı itibariyle fakat biz bunun
Hala devam ediyor tahminim.
Evet, kapasite yetersizliği şu an itibariyle de oluyor. Çünkü havalar çok sıcak, yüksek enerji tüketimi, en yüksek enerji tüketiminin olduğu dönemler bir bu aylar, bir de Ocak, Şubat'ın o soğuk günleri oluyor ülkemizde. Ama bu tabii ki elektrik kesintilerine, yoğun elektrik kesintilerine gitmemizin sebebi siyasetin yapılan hatalardı. Neydi bunlar? Yani biz akaryakıt kullanıyoruz, fuel oil denilen %1 kükürtlü bir fuel oil kullanıyoruz ülkemizde enerji üretmek için, elektrik üretmek için. Bunu normalde ne yapıyoruz? Yıllık ihalelerle yapıyoruz. Yıllık ihalelerle yaparken 200 bin ton, 250 bin ton gibi bir ürüne ihtiyacımız vardır. Bunun bir sevkiyat programı içerisinde şeffaf ihalelerle kamu ihale yasamız vardır. Ona uygun bir şekilde ihalenin açılıp sonuçlandırılması gerekiyordu. Fakat ilgili bakanın ısrarı ki görevden alınmasına veya istifa ettirilmesine sebep olan nokta buydu aslında. Çok iyi yakaladınız. Neydi? Biz kendisini uyarmıştık. Bu iş ihalelerle olmak zorundadır. Rusya-Ukrayna krizi vardır. Global bir akaryakıt krizi vardır. Şeffaf ihalelerle usulüne uygun olarak bunları yapmanız gerekiyor. Doğrudan alımlarla Türkiye Cumhuriyeti'nde tipik denilen bir şirket var. Devlet kuruluşudur, güvenilirdir. Bundan alalım diye tutturan hükümet sonunda ne oldu? Deyim yerindeyse başına giydi. Temmuz ayı itibariyle. O tipik denilen devlet kuruluşu denilen aslında özel bir şirket olan kuruluş ne oldu? Yakıt bulamadı. Yakıt bulduysa gemi bulamadı ve ülke karanlığa gömüldü. Fakat bir devlet yönetimine yakışmayan bir acemilikte davranılmıştı. Sonunda da bir Maliye Bakanı'nın görevden alınmasıyla bu dönem içerisinde sonuçlandı gibi duruyor. Şu anda ihaleye çıkıldı. Fakat ihale sonuçlanana kadar yine doğrudan alımla çok yüksek fiyatlara, ki Nigar Hanım bunu söylemek istiyorum. Yapılan hatanın bedeli, 2 aylık hatanın bedeli takriben yüz milyonlarca Türk lirasına karşılık gelecek. Çünkü biz bir taraftan elektrik üretemedik, akaryakıt bulamadık, akaryakıtı çok pahalıya taşıttırdık. 150 dolara Ereğli'den Kıbrıs'a akaryakıt taşımacılığı için para ödedik. Bu Platts değerleri vardır, İthalimet Platts değerleri vardır bizim coğrafyamızdaki enerjinin piyasa değeri bunun üzerine belirlenir. Piyasa değeri 800 dolar olan taşımacılığıyla birlikte bir ürüne 1350 dolar ödeyip örneğin ülkeye almak zorunda kaldık ve bu bize yüz milyonlarca liralık bir zarara karşılık geldi. Bununla birlikte güneyden elektrik aldık. Güneyden almış olduğumuz elektrik çok pahalıya geldi. Bununla birlikte dediğim gibi 300-400 milyon Türk lirasına varan tahminimce, ta ki ihale sonuçlansın ve ihaleyle uygun fiyata taşımacılıkla ülkeye yakıt gelsin, bir zarara uğramış olacaktır devletimiz. Bu tamamıyla siyasi yapılan, acemice yapılan hatalardan, gereksiz ısrarlardan kaynaklanıyor. Bütün ülkelerde böyledir. Şeffaf Usulüne uygun, yasalara uygun ihalelerle yaparsanız, rekabet ortamını sağlarsanız her zaman devlet ve ülke, vatandaş kazanır. Aksi yolda hareket ederseniz, şaibeli işlerde devam ederseniz olacak olan da buydu. Biz de bundan maalesef bu kötü yönetim yüzünden nasibimizi aldık ama toparlayacağız. Çok büyük bir zaman alacak gibi durmuyor geriye döndürmek.
Salah Bey, son olarak Sultan Abdülhamit sondaj gemisinin Akdeniz açıklarında artık çalışmalarının başlamasıyla ilgili bir gündemde tabii hem Rum kesimi hem Yunanistan'ın bazı açıklamaları oldu.
Evet.
Bunun adada yansıması nedir?
Evet. Evet. Tabii ki Levant bölgesinde gözüken o ki Nigar Hanım çok büyük bir rezerv var. Petrol ve doğalgaz rezervi vardır ve Türkiye Cumhuriyeti de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile rahmetli İrsen Küçük Hükümet döneminde imzalanmış olduğu bir protokolle bu bölgede araştırma yapma hakkına sahip oldu ve buralarda araştırma yapıyor. Şimdi önemli olan burada bir gerçek vardır. Buradan çıkacak olan doğalgazın dünyayla buluşması gerekiyor. Yoksa yerinde hiçbir değeri yoktur.
Evet.
Bunun dünyayla buluşmasının en ucuz, en makul yolunun ne olduğunu bütün taraflar biliyor. Türkiye Cumhuriyeti de biliyor, Güney Kıbrıs Rum kesimi de biliyor, Yunanistan da biliyor, İsrail de biliyor, İngiltere, Amerika da biliyor. Bunun en makul yolu Türkiye üzerinden Avrupa'ya taşınmasıdır. Rusya-Ukrayna krizine akabinde bugün bakıyoruz, çevreci Avrupa Birliği ne yapıyor? Yeşil mutabakatı bu dünyayla tanıştıran Avrupa Birliği kömür madenlerini tekrardan çalıştırmaya çalışacak bu kış içerisinde elektrik üretmek için. Bununla birlikte ne yapmayı planlıyor? Tekrardan o kurtulmak istediği nükleer santralleri devreye sokmaya çalışıyor. Yani o kadar büyük bir ihtiyaç var. Ne diyor? Doğalgazda kısıtlamaya gidilmesi gerekiyor diyor. Artık Almanya'da. Gece şeylerin, dükkanların ışıklarının kapatılmasını öneriyor. Bunları zorlayıcı tedbirler alıyor hükümetler.
Yeni bir enerji tüketim politikası uyguluyor Avrupa.
Evet. Dolayısıyla bu bölgeden çıkacak olan doğalgaz ve petrol Avrupa için çok büyük önem taşıyor. Fakat bunun önümüzdeki dönem içerisinde bir çatışmaya evrilmesini kesinlikle arzu etmiyoruz. Bunu aklın yolu birdir. Eğer bu başka yollardan Türkiye üzerinden gitmeyecek ve başka bir istikametten gidecekse 10 metreküp gaz çıkarsa bunun belki de 3-4 metreküpü yolda kaybolacak. Dolayısıyla burada aklı selim bir şekilde bütün paydaşların bölgedeki huzura, bölgedeki barışa hizmet edecek şekilde masaya oturup paydaşların anlaşması ve bu doğalgazın bölge barışına da hizmet edecek bir noktaya evrilmesi gerekiyor ki maksimum faydayı hep birlikte Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Güney Kıbrıs Rum kesimi, Ve bütün paydaş ülkeler faydalanabilsin. Aksi takdirde sonu bu işin çatışmadır, istenmeyen olaylardır, ekstra huzursuzluktur. Bizim içinse en kötüsü dünyadan daha fazla izole olmak anlamına geliyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin çeşitli yaptırımlarla karşı karşıya kalmasına vesile olmasını da istemiyoruz. O yüzden tarafların bir masada oturup uzlaşıp buradan çıkacak olan o bereketi bir şekilde paylaşmamız gerekecek. Aksi takdirde burada çıkacak olan huzursuzluğun bölgedeki hiçbir ülkeye faydası olmayacaktır sevgili Nigar Hanım.
Temennimiz bu çalışmaların sonucunun Türkiye'ye ve adaya, ada halkına daha ekonomik açıdan güzel gelecek vermesi adınadır.
Tabii ki efendim. Tabii ki.
Bizim de umutlarımız bu yöndedir. Çok teşekkür ediyorum bizlere vakit ayırdığınız için sevgili Salahi Bey.
Çok teşekkürler efendim.
Adaya çok selamlarımızı buradan iletiyoruz.
En kısa zamanda görüşmek üzere. Çok sağ olun efendim.
Tekrar görüşmek üzere.
Herkese selamlar, bizi izleyen herkese.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, Parametre'nin bugünkü konuğu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti CTP Milletvekili Salahi Şahiner bizlerleydi. Kıbrıs'ın ekonomik gündemini değerlendirdik. Teşekkür ediyorum.